Merhaba, burası Kırklareli'ne bağlı Yeniköy'deyiz. Burası Cengiz Bey'in bahçesi. Biraz bakımsız ama Cengiz Bey de heves kalmamış daha doğrusu. Cengiz Bey'i bir anlamda aldatmışlar. Nasıl aldatmışlar? Yani yabancı cins değil, yerli cinslerden vermişler. Ve hep soğuk vurmuş. Ve tekrardan yeniden fidan dikmiş ve çeşit değiştirme yaptık. Ve şimdi bu çeşit değiştirmemizin işte örneği de bu. Burada bu bahçede 3 çeşit aşı çeşidi uyguluyoruz. Bir dilcikli aşı, bir kabuk aşısı, bir de dalyan aşı. Ve aynı zamanda malzemelerimiz iyi olacak dedik ya. Bıçağımız Şükrü Bey'den, Şükrü Uysal'dan, macunumuz da İbrahim Özdemir Bey'den. İbrahim Özdemir, Özdemir Kimya'nın sahibi aynı zamanda. Ve şöyle ölçüyü alıyoruz ve şuradan yer açıyoruz. Uyum mükemmel. Ve aynı zamanda kullanıyoruz. Pamuk toprakta uzun süre kaldığı zaman çürüme yapıyor. O yüzden buradan alttan sıkıyoruz, ortada gevşetiyoruz. Ve şurada en sonda burada bir düğüm atıyoruz. Ve burada bundan sonra macunumuzu sürüyor. Macundan sonra son işlem olarak bunu toprağına gömüyoruz. Toprağına gömmemizin sebebi kalemin nemli tutması ve aynı zamanda kökünen kalemin bir çalışması. Yani 25-26 derecede kalüs oluşturduğu için hava sıcaklığı, ikisi bir çalışması için toprak nemli tutması lazım kalem. Yoksa suyu salar, hiç tutmaz. Bu işlem tamam.
Teşekkür ediyoruz ustamıza. Ağzına sağlık.
Rica ederim.